Efendim hemen gelelim bitişine. BEHÇET ÖZKARAMAN. Zabıta Behçet, tabiri caizse eski milletin taktığı lakapla telaşe memuru Behçet amcamız. Her ne kadar bu kadar telaşe memuru deseler de Karaman'da hizmet için çalışan, hakikaten dürüst çalışan, dürüst zabıtalarımızdan ve çalışkan zabıtalarımızdan biriydi. Kendisini rahmetle anıyoruz. Terzi Yüksel Özkaraman'ın da rahmetli amcam babası idi. Hatta şöyle ki bir ufak bir hikayesini anlatmak isterim. Bir gün Paytoncu Memiş rahmetlinin paytonuna hanımı biner, Semezire sokağından gelir, aşağıdan Buğday Pazarı'na yukarı doğru gelirken ara sokağa girer, oradan ayakkabıcılar yani Gazipaşa Caddesi'ne geçer. Tam o arada şimdiki Üççeşme dediğimiz yerde Behçet amca denk getirir. Hemen atların yularlarına yapışır. Memiş amca der ki bas geridir, ters yoldan gidiyorsun sen der. Memiş amca der ki ya Behçet amca bak içeride hanımım oturuyor, hanımım götürüyorum. O söyledi ben buraya döndüm dese de hanım değil kim olursa olsun bastır. Atın dizginlerini geriye bastıra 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 faytonu geri çevirtiyor. Semezire sokağından doğru yoldan gönderiyor. İşte dürüstlük bu. Tam çalışkanlığını buradan size ifade etmek isterim. Daha hikayesi çok onun ama biz zamanımız az. Hemen bitişin.